Evet, gelin bakalım canlarım. Kaç. Çek ayacını. Evet. Gelin bakalım. Evet. Görürsünüz arkadaşlar. Bunlar aç kalmasın. Gel. Gel koç. Gel. Gel. Gelin bakalım. Evet, yemlerini verdik. Gel sen de. Gel canavarım. Gel. Burada, burada, burada yem bak, gel, gel. Bak, bak, bak. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Evet. Onun karnı doyduğundan dolayı yemiyor. Peki. Evet. Bunu da yeni aldım arkadaşlar, görüyorsunuz. Buncaz da küçük. Küçük köpeklerden bunlar da. Ufak olduğu için biraz burada bakalım dedik. Buna biraz daha şey. Kirli. Ne yapıyorsun kızım? Kirli. Anam kızıma benim. Gel bakalım Kirli. Gel. Neden mamayı döktün? Gel Kirli. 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 Gel. Gel bakalım. Gel Kirli. Evet. Karpuz kavun işi yapıyorduk. Hamallık yaparken hadi dedik ki yaşımız da bayağı bir ilerleyiyor yavaş yavaş. Dedik ki insanlardan yavaş yavaş uzak duralım. Hiç olmadı 3-5 dedik keçi alalım. İşte biraz tavuk aldım, biraz keçi var. Ondan sonra biraz kazımız var. Köpeklerim var, kedilerim var. Ya seviyorum ben bu ortamı. Bunlarla işte geliyorum buralara, bak görüyorsunuz karlı havalarda olsun. Millet evinde keyif yaparken biz de geliyoruz işte burada bunlarla. Burada yemini, samanını veriyoruz, yoncasını veriyoruz. Ne yapsın? Görüyorsunuz kardan dolayı dışarıda yiyecek bulamayınca ne yapacağız? Biz de cebimize dayanacağız. Yeme işte arpa vereceğiz. Süt yemi, yonca, salaş, işte ona karıştırıp karma. Bunlar işte böyle bakacağız burada. Ufak ufak yapalım dedik. Hamallık işleri biliyorsunuz devamlı bir iş değildir. Bön var, yarın yok. Yat, kalk, en güzeli hiç olmadı. 5 keçi aldık işte. Ufak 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 ufak. Biraz da biraderim var. Hem el birlikte burada. Biraderle, keçilerle. Yavaş yavaş işte onun var biraz. Biraz benim oldu. Geçimimizi sağlayacağız yani. Bu hava şartlarından dolayı.
Devam et.
Devam edelim.
Gel, gel, gel. Geç, geç, gel, gel. Evet, gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Geliyoruz işte buraya mallarımızın yanına. Onlarla anlıyorum. Ya yiyoruz, onlarla bakıyorum. Huzurlu geçiyor günüm ya. Buraya geldim, bunları gördüm ben. Ne bileyim, köpeklerim olsun, bak kedilerim olsun, tavuklarım olsun, kazlarım olsun. Ya bunlarla çabuk yani zaman geçiyor, anlayamıyoruz bile yani. Günler ne zaman geçmiş. Bakmışık hemen Şubat'ın ben 14 olmuş ya. 2021 14 Şubat. Ne zaman geldi, ne zaman gidiyoruz? Aldık gidiyoruz işte. Ya çabuk geçiyor günlerim. Gel bak, bak benim keçilerime bak görüyorsunuz. Bunlar benim şeyler, canlarım bunlar. Gel canım sen. Zaman böyle geçiyor arkadaşlar işte bildiğiniz gibi. Güzel şey bunlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz köy hayatı güzel bir şeydir. Şehir yani önceden iyiydi işte derlerdi köyde işte olanlar kız ve köylüler dağıldı. Köyler niye dağılıyor? İşte bu yüzden dağıldı. Ama köyler gerçekten çok iyi bir şeydir. Rahattır, doğası var. En azından rahat nefes alabiliyorsun. Şehre geldin mi bunalıyorsun. Şehirde hepsi kömür yanıyor, pirnesi yanıyor. Yeni doğalgazlar geldi, azıcık daha rahatladı yani şehirler birazcık daha. Hani doğaldan güzel olması için. Ama bunlar biliyorsun köyler daha rahat. Zamanımız çabuk geçiyor görüyorsun işte. Zamanımız buldukça biraz tabii kar kış olduğu için yazın hiç olmadı en azından görürsünüz bak. Davanca kurduk. Mallarımıza ot yetiştiriyoruz. Yonca yaptık. Yulafımızı ektik. Sorgunumuzu ektik. Yani onları lan işte böyle zaman çabuk geçiyor. Tavuklarla burada zaman geçiyor. Onlara yem at, aç ve yaysınlar. Ne bileyim yani çabuk günlerimiz geçiyor. Rahat oluyor. Buraya geldim kafam dinç oluyor benim. Keçilerle biraz çıkarım yayıma ama tabii kardan dolayı yayakanı göstersek daha güzel olurdu. Ama gösteremedim. Evet arkadaşlar çiftliğimizi görüyorsunuz. Bir de bu çiftliğin değeri olsun diye Türk bayrağını getirdim diktim arkadaşlar. Bak Türk bayrağını görüyorsunuz. Çiftliğimizin yani hiç olmadı değeri olsun. Bayrak her zaman için bizimdir. Gel, gel bakalım. Ona. Gel bakalım. Ne yapıyorsun? Gel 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 gel. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Oy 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 oy. Ay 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 ay. Alo. Dur dur dur. Bak bak bak. Bak bak. Alo. Alo. Tarlalara şey getir gel. Evet, bizim vazgeçilmemiz kardan adamımız olmadan olmaz. Arkadaşlar. Bak al bunu koy. Burunda. Bak bunlar da göz yapıyor.
Yukarı vurma, yukarı olmaz.
Şapkası olsun bu da.
Al şapkayı.
Bunlar organik. Evet bak kardan dolayı karda bayağı bir şey yapmış. Bunlar şöyle bir temizleyelim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Tavuklarım köy tavuğudur. Organik yumurta yetiştiriyoruz. Ve satıyoruz yani zaten. Satmaya yetiştiremiyoruz. Gel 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 gel. Gelin bakalım, gelin gelin. Gelin çocuklarım size. Oramda da çıkarım benim o. Çocuğumuza yediriyoruz. Kendimiz yiyoruz. Bunlar organik tavuk. Köylü tavuğu. Kendimiz yetiştirdiğimizden dolayı yumurtalarımız daha iyi oluyor.
Anasının dili mi?